Hocam, Selefilerin sizi kafir ilan etmeleri hakkında ne söylersiniz? Hz. Yusuf Aleyhisselam'a iftira attığınızı söylüyorlar.
Ya diyorum ya, bu Selefilerin arkadaş genelinin aralarında belki iyileri de vardır bilemiyorum ama bu sosyal medyada çok çıkan Selefiler var ya. Bunların kafaları çalışmıyor ki. <laughs> Anlatıyoruz anlatıyoruz anlamıyorlar ki. Onlar beni kafir ilan ediyorsa hamdolsun Allah'a. İyi bir Müslümanım demek ki. <laughs> İyi bir Müslümanız demek ki. Onlar bizi iyi ilan ediyorsa o zaman tövbe istiğfar çekmek gerekir yani. Niye kafir ilan ediyorlarmış? İşte biz ne demişiz? Bunlar devamlı şöyle bir şey söylüyorlar. Maide suresinin 44. 45. 47. ayetleri var. Bunlar devamlı 44. ayette Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafirdir. Bunu söylüyor. Bunların bir hocası vardı, Hanzala içeriye girdi. Bu Hanzala mıydı? O söylerdi. Onun biz yaptığı açıklamanın çarptırma olup insanları kandırmak üzerine olduğunu açıkladık aslında. Anlamamışlar yine. Yine anlamamışlar. Yine onu dile getiriyorlar. Biz iftira etmişiz de onlar etmemiş gibi. Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasında diyor. Bak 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 anlatıma bak şimdi. Yusuf Aleyhisselam bunlar örnek alıyorlar ama Yusuf Aleyhisselam kralın altında kendi hükümlerini icra ediyordu. Ya o kadar komik ki. Kralın sen bakanı olacaksın. Kral sana diyecek ki kendi hükümlerini kendin icra edeceksin. Mümkün böyle bir şey yani. Şimdi ayetleri size anlatıyorum bakın. Nasıl çarptırıyorlar olayı. Diyor ki Yusuf Aleyhisselam kardeşlerini biliyorsunuz Yusuf Aleyhisselam kıssasını. Kardeşleri geliyorlar buğday almaya Yusuf Aleyhisselam'dan. Kendi kadehini, bardağını Binyamin Aleyhisselam'ın çuvalının içine koyuyor. Tamam mı? Sonra giderken onları durduruyor. Durdurduğu zaman diyor ki siz hırsızsınız. Biz de onlar da diyor hayır biz hırsızlık için gelmedik. Bulursak ne olacak? Onlara soruyor bak Yusuf Aleyhisselam. Eğer sizde çıkarsa ne olacak cezası? Fema cezauhu in kuntum kâzim. Bak onlara soruyor Yusuf Aleyhisselam. Kardeşlerine soruyor. Diyor ki eğer kadeh sizin çuvalınızda çıkarsa onun cezası ne olacak? Bak. Bunlar diyorlar ki Yusuf Aleyhisselam zaten kendi şeriatıyla hükmediyormuş kralın altında. Öyle çakıyorlar millete. Bu ayetleri hiç okumuyorlar. Yusuf Aleyhisselam kardeşlerini yakaladığı zaman onlara diyor ki فَمَا جَزَاؤُهُ اِنْ كُنْتُمْ كَاذِبِينَ. Eğer siz yalan söylüyorsanız da kadeh sizde çıkarsa cezası ne olacak?
Tamam mı? Niye böyle soruyor? Ayetin devamında onu söylüyor Allahu Teala. Geleceğiz oraya şimdi. Kardeşler de ne diyorlar? Kim çaldıysa diyor ceza onun cezasıdır. Yani onu alacaksın. Çünkü Yakup Aleyhisselam şeriatında öyleydi. Hırsızlık yaptın birisi kimin malını çaldıysa onun kölesi oluyordu. Fevve cezauh dedi. Kim çaldıysa ceza onundur. Yakup Aleyhisselam şeriatını söyledi. Yakup Aleyhisselam'ın oğulları. Ama Yusuf Aleyhisselam demiyor onlara. Bak ceza böyledir diye. Onlara soruyor ki onlar söylesin diye. Allahu Teala ne diyor? Kezalike kidna li Yusuf. Yusuf'a da böyle plan kurulmuştu. Ma kana li ya'khudha ahahu. Bak açık açık söylüyor ayet. Kardeşini alamazdı fi dinil melik. Kralın hükümlerine göre kardeşini alamazdı diyor Allahu Teala. Onun için onlara sordu. Ne ceza vereceğiz eğer çaldıysa? Onlar da cezası budur dediler. Kim çaldıysa onu alacaksın. Ayeti açık açık biz anlatıyoruz. Biz iftira ediyormuşuz. Onlar doğru. Kendi çünkü ideolojilerine uyduracaklar ya ayeti, düşüncelerine. Kral varmış. Kralın hükümleri başkaymış. Ama Yusuf Aleyhisselam kendi hükümlerini uyguluyormuş diyorlar. Öyle diyorlar yani. Siz de diyorlar Türkiye devletinde demokrasiyle yönetilen bu devlette seçtiğiniz yönetici kendi hükümlerini şeriatı uygulayabiliyorsa o zaman şey verin. Oy verin diyor. Ya şu anki demokrasiden çok daha sert bir nizamdır krallık. Daha iyidir aslında ama başındaki iyi olursa. Sen kralın hükmünü tanımayacaksın. Kralın altında olan en yakın adam ol istersen. Kralın hükmünü tanımayacaksın. Kendi hükümlerine hükmedeceksin. Kral buna izin verir mi ya? Milleti böyle kandırıyorlar.